Çakı çakmak ayna tarak el feneri bel kemeri don lastiği bir milyon.
Merhaba Onur.
Merhaba Esra.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün sana yine ilginç ürünlerle geldim. Hem de Kickstarter projeleri.
Hepsi mi Kickstarter?
Evet, hepsi Kickstarter.
Gönder gelsin.
Dolandım durdum Kickstarter'da ve bulduğum ilk ürün portatif bir çamaşır makinesi.
The Innovative three in one Portable Washer and Dryer.
Water Spitir ürünün adı.
Burada şimdi iki tane çamaşır makinesi, yani bir ürün görüyorum böyle dikdörtgenler prizması şeklinde ve bunun bir kısası bir de uzunu var. Yani açık hali.
Aynısı aslında açılıyor, aynen.
Evet. Nasıl bir şey bu? Ne yapıyor bizim için?
Şimdi bu e, ürünün vaadi, ürünü geliştirenlerin de vaadi şu. E, şimdi çamaşırhaneler biliyorsun mesela özellikle Amerika'da falan çok yaygın olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Böyle Friends'te falan da görüyorduk, çamaşırhaneye gidiyorlardı, yıkıyorlardı. Ve
Friends doksanlarda kalmadı mı? Hala mı çamaşırhane? Bu herifler nasıl bu kadar fakir kalabiliyor ya? Evinize bir çamaşır makinesi alın lütfen.
galiba
<laughs>
<laughs> galiba şey bazı binalarda da mesela binanın kendi çamaşırhanesi gibi bir şey oluyor. Hatta bu bir artı özellik oluyor.
Ciddi misin ya?
Ya dizilerde böyle görüyorum ama artık günümüzde tabii git git bunun için de gidip New York araştırma yapmadım. Ama hala bunu bir vaat olarak söylediklerine göre demek ki durum böyle. Ve diyor ki çamaşırhaneler özellikle iç çamaşırlarınız için aslında hiç hijyenik değil.
Hı hı. Çok doğru.
Ayrıca makineniz varsa bile evde normal büyük bir çamaşır makineniz, birkaç parça için onu çalıştırmak su israfı, elektrik israfı ve çok da çevreci bir hareket değil diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için diyor Water Spitier'ı kullanabilirsiniz diyor. Aynı zamanda şunu da diyor, hani mesela çocuklu evlerde işte çok fazla sürekli çocuğun üstünü değiştirilmesi gerekir.
Süper. Hı.
Üzerine bir şey döker, işte altına yapar vesaire. Bu, her gün çamaşır yıkanması durumunda da bu ürün onlar için de kolaylaştırıcı olacaktır diyor.
Taşınabilir bir şeyi her gün kullanabilme lüksüyle satıyor. Senin çocuğun her gün altını pisleyecek, kıyafetini pisletecek, yemek dökecek. Sen her gün çamaşırhaneye inip orada çamaşırının başında beklemek zorunda değilsin.
Hı hı.
Evinde yıkayabilirsin diyor. <laughs> Harikaymış gerçekten. Evinize çamaşır makinesi alın sloganını taşınabilir bir makineyle veriyor bize. Bu kadar.
Evet, mesela özellikle böyle bir artı bir, bir artı sıfır evlerde ya da çamaşır makinesinin konacağı bir sistemin olmadığı ya da yerin olmadığı evler için de bunu önermiş.
Hı hı.
Yani mantık şu, hani daha az çamaşır yıkayacaksan, eğer evdeysen ve daha az çamaşır yıkayacaksan, çok ihtiyacın olmuyorsa bunun iki litre kapasitesi var, bunu kullanabilirsin ya da dışarıda da kullanabilirsin diyor.
Hı hı.
Ki zaten onun bir orada tanıtım videosu var.
Hmm. Ya evet, çok komik. Adam <laughs> balık tutuyor.
<laughs>
Balık sonra balığı üzerine düşürüyor. Tişörtü kirleniyor. Daha sonra yıkıyor onun içinde ve tekrar giyiyor. Balıkla fotoğraf çekilmeye devam ediyor falan.
Evet.
Saçma sapan bir şey. Şimdi bu kaç paralık bir ürün? yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz dokuz, yüz kırk dokuz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş dokuz. Bu nedir ya böyle?
Ya, ürünün fiyatı sabit benim anladığım kadarıyla.
Kaç? Nedir peki fiyatı? Hangisi yani?
yetmiş dokuz dolar erken siparişle.
Hı hı.
O artan fiyatlarda işte sipariş ettiğin zaman ikili paket, üçlü paket gibi.
He, şey yazıyorum zaten. Super Early Bird, Early Bird Special, Early Bird K S Special, Super Early Bird Double Pack. <laughs> Early Bird Double Pack Water Spitter çarpı iki diyor. Abi çok iyi. Yani bu şeylere bayılıyorum ya. Şimdi bir tane ürün yapalım. E ne olsun? Herhangi herhangi bir şeye çözüm bulsun. Sonra onun, onun altında hikayeyi biz doldururuz. Aynı şeyi daha önce de görmüştüm. O da şöyle bir şeydi mesela. Abi şuranın fotoğraflarını çekelim. E, e sonra altını yazarız. Hani proje yok proje. Bu da ona benzer bir şey. Bir çamaşır makinesi yapalım. Tam, taşınabilir bir çamaşır makinesi yapalım. E sonra bunu kılıfına uydururuz.
Evet.
Anlattığın hikayedeki yaşam biçimi için kullanışlı ama bizim için bilemiyorum. Kamp falan ortamında belki olur ama elektrikle çalışıyor bir yandan da.
Yani yine de herhalde bir arabanın olması, aküye bağlaman falan gerekiyor.
Falan. Ha, işte karavan, kamp diye değil de karavan diyeyim ben ona, daha makul olacak.
Evet.
Hikaye çok acayip. iki litre suyla bir şeyler yıkayabiliyor olması okey, ona lafım yok. Yani az su, az çamaşır, çevrecilik falan güzel. Ben burada kamp örneği, road trip örneği vermiş zaten. Gerçekten tebrik ediyorum bu Portable Washer and Dryer, Water Spitter'ı yapan arkadaşları. Ama yine asla alıp da kullanmayacağım bir ürünü <laughs> bulmayı başarmışsın. Tebrik ediyorum.
Ama sana samimiyetle şunu soruyorum. Yani kampa giden bir insansın belki atıyorum. Ya da böyle işte bir artı sıfır evde yaşıyorsun ama Amerika'da yaşıyorsun.
Hı hı.
Ve yetmiş dokuz dolar erken siparişle bunu alabileceksin yani.
Hı hı.
seksen lira vereceğini düşün şu an. Almaz mısın yani ona rağmen?
Tamam. Alırım ama yıkadığına inanmam asla.
Tamam.
Antibakteriyel şöyle temizliyor, böyle güzel yıkıyor ve deterjan falan koyuyorsun diyor ama zannetmiyorum ki ben.
Deterjan falan koyuyorsun yine içine.
yüz yirmi dakika, iki üç yüz dakika yıkasın falan gibi seçenekler var.
Evet.
üç yüz dakika boyunca çamaşır yıkadığımda başımıza ne geleceğini ben <laughs> hayal edemiyorum yani. Tişörtü atıyorsun, parça parça çıkıyor geri. <laughs> üç yüz dakika boyunca yıkayıp.
Muhtemelen düşük, daha düşük ısıda yıkıyor diye tahmin ediyorum.
E tabi bu kadar taşınabilir bir şey olduğu için doğal olarak ısıtma becerisi de azdır. Güzel.
Ne kadar fonlanmış?
Güzel bir ürünmüş yani. Hemen bakıyorum. yirmi dört bin dolar fonlanmış. beş bin dolar hayal ediyorken. Ha.
Hmm.
Vay, bayağı talep olmuş yani.
Evet, demek ki
Tebrik ediyorum. Ama bu arada bu ürün China menşeili bir ürünmüş. Bir de o var. Zaten small household diyor.
yok lan.
Hiçbir görsel şey değil. Çinli değil bir kere.
Evet, yani onlar uydurmuş diyecektim ben de.
Bütün heh, bütün görseller bayağı Amerikalı gibi görünüyor bütün oyuncular. Heh.
Ama şöyle şimdi düşününce e, Çin çok kalabalık bir ülke ve mesela böyle bu kalabalık uzak doğu ülkelerinde insanların gerçekten kutu gibi evlerde falan yaşadığını biliyoruz.
<laughs>
Belki bir adet ocağı bir...
Hmm. Ve tasarrufu arttırmak için olabilir dediğin doğru. Yani hem kalabalık hem küçük ortam, tasarruf falan.
Evet.
Bunlar önemli.
Onlar için de gayet uygun.
Ama bu şeylere bayılıyorum abi. Bunlar muhtemelen SolidWorks görselleri falan. Böyle bir montaj resmi falan koyuyorlar böyle morlu, grili, pembeli, mavili falan. Bayılıyorum ya bunlara. Sanki bunu koyunca çok teknik güzel şeyler çalıştık. Hayır, bunu koymadığımız için biz çok kötü ürünler yapıyoruz falan. Böyle şey garip yani. Ama balık ve balıkçı örneği çok acayip.
<laughs> Evet, gerçekten.
<laughs> İnanılmaz saçma yani.
Ama güzel pazarlamışlar fikirlerini. O açıdan da sayf yani Kickstarter sayfaları da güzel tamamlanmış.
Ki fonlanmışlar. Tebrik ediyoruz. Evet, aynen öyle. Bolca görselle beraber.
Aynen.
Güzel. Beğendim. Ee, ama almayız. <laughs> Devam ediyorum.
Bir sonraki ürünümüz.
Evet. Nedir?
Aslında bu bir yani hizmet sayılabilir. Bir sosyal medya platformu ve Facebook'a Karşı oluşturulmuş ama Facebook'un bir özelliği hariç kendi iddialarına göre onunla aynı olan bir sosyal medya platformu Eaglley.
Hı hı. Hı hı. Eaglley.
Evet, yani
Neymiş o aynı olmayan özellik?
sansürsüz sosyal medya.
Sansürsüz sosyal medya. İsteyen istediği gibi at koştursun. Ondan sonra ne olacağı belli olmasın gibi. Güzel.
Facebook
Böyle ortamlar Türkiye'de olduğunda oralar porno diyarına döner. Başka hiçbir işe <laughs> benzemez yani. Sansür olmadığı için.
kendilerince politik bir yerden durmaya çalışmışlar.
Tebrik ediyorum.
Facebook'taki tüm özellikler var, bunu iddia ediyorlar. Bu arada e, e, Kickstarter sayfaları gerçekten kötü.
Shopping var mı mesela? Yemeyin beni hadi. Şu an bakıyorum da bayağı kötü.
E, ne bir arayüz tasarımının bir örneği var, bir görsel, hiçbir şey yok. Sadece anlatıyorlar ve sadece böyle belirli iddialar var ortada.
Hı hı. Aa, timeline koymuşlar. Ortasında kocaman bir ok olan.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Project Timeline. Tebrik ediyorum. Kesin söz verdiğiniz zamanda bu işi bitirirsiniz. Çok eminim. January iki bin yirmi bir, yani bir buçuk ay sonra bitecek güya.
Aynen.
Ve hala
Ki fikri Haziran'da bulmuşlar zaten. Yani birkaç ayda fikri bulup projeyi yapıp.
<laughs> tebrikler. Ama Houston'daymış bunlar. Uygulamaların, bu tip platformların oluşması, ortaya çıkması ya da ortaya çıkma fikirlerini şaşırmıyorum. Neden şaşırmıyorum? Çünkü gerçi Trump da seçileli kaç yıl olmuş? beş sene, altı sene oldu herhalde değil mi? O zamandan beri bir şey furyasıdır dönüyor. İşte Facebook dataları satıyor. Facebook devletle yakın çalışıyor.
Evet.
Yok işte Facebook devletten yana bilmem ne falan. Bunlar dönüyor ve herkes de buna karşı. Haklı olarak. Çünkü kimse o kadar özel verilerinin ya da devlette paylaşılmasını istemiyor. Çünkü herkes bazı yazdığı, çizdiği şeylerle birilerinin radarına takılabilir ve onu şikayet edebilir. Oradan işte başına iş alır ya, tam Türkçesi bu yani. Tutuklanmaz, hapse girmez belki ya da ölmez belki ama sonuçta başı ağrıyabilir ve bunların paylaşılmasını istemiyorlar. Haklı olarak. Ben, ben de istemiyorum zaten. İstemem zaten. Güzel bir fikri bu kadar altı boş biçimde ortaya attığın zaman kesinlikle inandırıcılığını yitiriyorsun. Neden? Evet, anladım. Verilerimi paylaşmayacaksın. Sen paylaşmadın diye bu insanlar benim verilerime ulaşamıyor, benim postlarımı göremiyor diye bir şey mi var? Yok. Şimdi bizim kullandığımız bütün teknolojilerin hepsi ya savunma ya savunma sanayi, uzay araştırmaları falan amacıyla ilk adımları atılmış. Daha sonra bunların ehlileştirilmiş halleri geliyor. Bu böyle biliniyor zaten. Bu bilinen bir şey zaten.
Hı hı.
Sen şimdi evet yeni bir şey yapmayı planlıyorsun. Ama zaten insanlık olarak, human being olarak her sene her sene Windows'u crackliyorsun.
Wow. <laughs>
Yani bunu yapabilen bir hacker var. Bunu yapabilen hacker varsa bunun kat be kat fazlası devlet kontrolünde de vardı. Online'ı açtığın her platformda kardeşim biz yüzde yüz gizliyiz deme şansın yok.
Ha, anladım demek istediğini.
O anlamda söylüyorum. Yani adam zaten senden kat be kat üstün, para olarak üstün, iş gücü olarak üstün, yasa koyucu o.
Tabii ki. Ama ama şöyle bir durum var işte.
Nasıl üstüne çıkabilirsin bunun?
Devlet bu senin dediğin yöntemi izlediğinde eğer bu ortaya çıkarsa ya da bilinirse suç işlemiş oluyor kendi vatandaşına karşı.
Doğru. Evet.
Ama öbüründe şey yasal mevzuatlar ya da sosyal ağların kullanıcılara kabul ettirdiği sözleşmeler, kullanıcı sözleşmeleri vesaire sebebiyle herhangi bir suç işlemiş olmuyor.
Aynen öyle. Hı hı.
O kişi aslında farkında olmadan dalavereyle onaylamış oluyor gibi bir fark var arada.
Gibi. Evet, tamam, doğru.
Ama tabii ki ulaşılabilir dediğin gibi.
Yani istedikten sonra bunu senin hiç haberin olmadan bütün dataların her yerde gezebilir.
Tabii ki.
Yani çıkış noktaları güzel, düşünce çok güzel. Hiç lafım yok kesinlikle. Ben de bundan yanayım ama bunu böyle altı boş, ben de zaten üstün bir varlık değilim. Bunun böyle olduğunu ben düşünebiliyorsam aynı şekilde düşünebilen milyonlarca insan zaten var ve muhtemelen onlar da bilgilerim paylaşılıyor. Ben Facebook kullanmayayım diye düşünen insan e zaten Facebook paylaşıyor. E, devlet istese de ulaşır. Onun için ben bunu da kullanmayayım diyecektir. Yani başarısız olacağı kesin bir fikirle daha karşı karşıyayız. Tebrik ediyorum Esra'cığım. Bunu da güzel bulmuşsun. <laughs> Bunların başarısız olacağı zaten yüz bin dolar fonlanmayı hayal etmişler ve yalnızca yetmiş iki dolar <laughs> fonlanıp kalmışlar.
Peki bu... Evet, evet.
<laughs>
Şimdi bu konuyla ilgili, bu hizmetle ilgili ya da işte bu sosyal ağ projesiyle ilgili bir şey daha soracağım sana.
Hı hı.
Bu projenin peki sence vaadi sansürsüz sosyal medya ve şunu söylüyor, Facebook'taki tüm özellikler var, kullanıcı verilerini koruduğunu söylüyor.
Evet.
Bunları konuştuk ama aynı zamanda diyor ki herhangi bir şekilde diğer sosyal ağlarda olduğu gibi fact checking ya da e, herhangi bir güvenlik incelemesi, kullanıcıların söylediği şeylere karşı, işte sunduğu bilgilere karşı yapmayacağız diyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde kimse bir ifadesi ya da inancı yüzünden bloklanmayacak diyor.
Tamam.
Bunun bu uygulamayı kullanan topluluk açısından dezavantajları olabilir mi? Yani at koşturma muhabbeti mi olur?
Tamam işte diyorum ya.
Yoksa gerçekten hayal ettikleri özgür tartışma platformunu böyle mi oluşturacaklar sence?
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle mümkün değil. Çünkü bilinçli insanlar bir birimse saçma insanlar bence on birim falan. Öyle, öyle olduğu için bu platform, en başta da söyledim zaten, bu platform Türkiye'de olsa porno diyarına döner.
Maalesef.
Bence yurt dışında da daha farklı olmayacaktır. Yani illa amacı dışında, yani kötü amaca hizmet etsin diye kullanan bir sürü insan olacaktır. Aynı Bitcoin mesela, yani daha doğrusu kripto paraların hepsi mesela çok daha güzel icatlar ama insanlar onu uyuşturucu almak için kullanıyor. İşte kiralık katil tutmak için, o nasıl bir fantaziyse <laughs> falan
Fantazi olduğunu sanmıyorum. Başka sebepleri vardır onun tabii de.
falan kullanıyor.
Evet.
Yani daha doğrusu gizlilik amacıyla kullanıyorlar. Bir yandan bakıldığında makul araçken bir yandan bakıldığında tamamen kötü niyetli. Aynı şey bu platformda başına gelecektir. Sana da buradan güle güle diyorum. Ee, The Un-Facebook.
Evet.
Bu güzide iki ürün için teşekkür ediyorum Esra'cığım. Yine bana hiç bilmediğim yerlerden, hiç bilmediğim, farkında olmadığım, haberim olmayan ürünlerle gelmişsin. İkisi de tamamen çöp. Benim açımdan söylüyorum bunu. Tabii ki beğenen insanlar olabilir, kullanmak isteyen, satın almak isteyen insanlar olabilir. Onlara da hayatta başarılar diliyorum.
Ben şahsen alırdım mesela ilk ürünü. <laughs>
<laughs> E, yorum olarak yazsınlar ki bilelim. E, böylece bir fikrimiz olur. İki muhabbet döndürürüz falan. Takılırız yani, neden olmasın. Bir sonraki Antin Kuntin videosunda görüşmek üzere Esra.
Görüşürüz Onur.
Hoşça kal.
Bay bay.
Gel vatandaş gel. Gel abicim. Abicim almayacaksan bekleme yapma.
Tezgahın önünü kapatma abi. Şunların hepsi bir lira. bir lira, bir lira, bir lira. Ben kullanmadığım malı satmam.